Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size iki tane ürün tanıtacağım. Biri böyle katlanılabilir. Bir dakika, açamıyorum. Katlanılabilir silah. Arkadaşlar. Böyle. Kapatalım. Arkadaşlar, şurasında ortasındaki yuvarlaklarda tutup böyle çevirebilirsiniz. Böyle. Öneririm. Marka Spingun. Güzel bir alet. Eğlenceli. Eğer Sivas'ta yaşıyorsanız Selçuk Ortaokulu'nun solundaki Lalegül Bakkal'dan alabilirsiniz. 50 TL. Bence gayet iyi bir icat. Diğer ürünümüz ise plastik kelebek. Böyle arkadaşlar. Bunu adını söyleyemem maalesef. Ama bu da gayet güzel bir şey, icat. Tavsiye ederim. Bu 25 TL. Taktik şu arkadaşlar. Sıkmıyorsunuz. Hızlıca aşağı bırakıp hızlıca yukarı çekiyor, atıyorsunuz. Ama bırakmadan. Böyle sıkırsanız, böyle böyle yapsanız bile bir şey olmaz. Ama benim gibi salarsanız böyle gayet güzel bir şekilde oynarsınız. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. İyi görüşürüz.